Şubat'ta nişan yapacaktı. Babası şehit haberini aldıktan sonra şu açıklamada bulundu. Dün annesiyle gittik, alışverişini yaptık ifadelerini kullandı. Vatan sağ olsun ifadelerini kullandı. E, Cemil Gülen iki bin on bir yılında Polis Akademisi'nden mezun olmuştu ve on üç yıldır da polis olarak görev yapıyordu. Memuriyetinin son sekiz yılında pilotluk görevindeydi. Levent Öztürk ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olduktan sonra e, hava Türk Silahlı Kuvvetleri'nden hava albay olarak emekli olduktan sonra sözleşmeli olarak Emniyet Genel Müdürlüğü'nde pilot olarak göreve başladı. Evet, şu an görüyorsunuz Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş cenaze namazının kılınacağı noktaya geldi. Şu an cenaze namazının kılınmasını bekliyoruz. Cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kıldırmasını bekliyoruz. Saflar karşılayacak birazdan e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş cenaze namazını kıldıracak. Ardından da dualar eşliğinde gerçekleşecek ve helalliklerin ardından da şehitler e, karşıya
Bismillahirrahmanirrahim.
Ali Erbaş
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi envat bel ahya'u velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, musallada bulunan iki şehidimizin cenaze namazını eda etmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Rabbim şehidimiz Emniyet Amiri Cemil Gülen kardeşimize ve emekli albay Levent Öztürk kardeşimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak bütün şehitlerimizi cennetiyle, cemalinle, cemaliyle şerefyab eylesin inşallah. Hepimizce malumdur ki şehitler ölmez. Bunu da biz Kur'an'dan öğreniyoruz. Allah yolunda can verenlere, vatan için, bayrak için ölenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler fakat siz fark etmezsiniz. Dolayısıyla biz şehitlerimize meyyit demiyoruz, ölü demiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şehitlikle ilgili çok önemli hadisi şerifleri var. Bu ruhla yetişen milletimizin gençleri, çocukları vatan için, ezan için, bayrak için her zaman fedai can etmeye hazırdır.
Helikopter kazası yoğun bir sis olduğu söyleniyor bölgede.
Onların al bayrağı sarılı tabutları, cenazeleri kendileri için esasında en büyük şahittir.
Onun için kaza sonrası çalışmalar da gerçekleştiriliyor. Özellikle kaza gerçekleştiriliyor gerçekleştiğine dair açıklamalar da geldi. İçişleri Bakanı kaza sonrası açıklama
Ama biz Müslümanlar olarak vefat eden insanlarımızın arkasından hüsnü şehadette bulunmayı birbirimiz üzerinde bir hak olarak telakki ederiz.
İşte yaralı olan sekiz S G K'da S G K Hava Harekat Duman
Helalleşmek müminlerin müminler üzerinde bir hakkıdır.
olmuş
Onun için muhterem Müslümanlar,
yaralanmış ifadelerini kullandı.
şehidimiz Cemil Gülen ve Levent Öztürk merhumlar için
Sabah saat on birde Ankara'da havacılık başkanlığında iki cenaze töreni gerçekleştirildi.
onlara onları ahirete uğurlamadan önce sizlerin hüsnü şehadetinize arz ediyorum.
Ardından da Ahmet Hamdi Akseki Camii'ne şu an cenaze namazının kılınması bekleniyor. Şu an
Şehitlerimizi hali hayatlarında nasıl bilirdiniz? Mümin Müslüman bir kul olduklarına şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendilerine, dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Milletimizi, devletimizi her türlü kazalardan, belalardan, ordumuzu, yurdumuzu, Mehmetçiğimizi muhafaza eylesin inşallah. Şimdi hep birlikte şehitlerimizin cenaze namazlarını eda edeceğiz. Rabbim şimdiden kabul eylesin.
Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, şehidimiz için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetiyle.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, şehidimiz için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetiyle.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, şehitlerimizin ruhları için, şanlı ordumuzun karada, havada, denizde ve bütün güvenlik güçlerimizin her yerde ve her zaman mansur ve muzaffer olmaları için, Allah rızası için El Fatiha.
Selam bölgesi. Saat. Hazır ol. Şehit başına. Uygun adım. İleri. Marş. Yerinde say. Kırk adım. Sağa dön. Şehit al. Şehit. Omza. Uygun adım. İleri. Marş.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.